Siz bir kişi desin ki ben lafzıyla Allah diyorum veya ben lafzıyla la ilahe illallah Muhammed Resulullah diyorum. Onun bu ifadesi manasını bilmese dahi o kişiye o fayda sağlar mı? Elbette sağlar. Çünkü bunu inanmamış olsaydı söylemezdi. İnanıyor ki la yoktur, la ilahe ilah ya yoktur. Zanında, hayalinde, bilincinde bir ilah yoktur. La ilahe illallah. İlla o Allah vardır. Velev ki o illa Allah dediği hakkında bilgisi olmasa dahi o kişinin bu sözü dille ikrardır, kalple tasdikten ibaret olduğu için Muhammeden Resulullah elbette on altı, on dört asır evvel geçmiş olan bir peygamber gelmiş, benim mukaddes kitabım olan Kur'an-ı Kerim'i indirmiş, ben de ona inanıyorum dese dahi, Muhammed'in hakkında bir bilgisi olmasa dahi bu seviyede bu sözün faydasını o görür. Ama ikinci bir kişi de La ilahe illallah Muhammed Resulullah dese, onun seviyesi ise bunun idrakı onda tecelli etse, o seviyede de onun faydasını o da görür. Ama birincisinin gördüğü faydadan belki bin defa fazla fayda görür ama o da görür, o da görür. Birisi bir, bir, bir defa görür, öteki yüz defa görür. Aradaki fark budur, görmektir. Peki bir kişi de dese ki La ilahe illallah Muhammed Resulullah. La dediği zaman bütün varlıkların yokluğunun idrakı, İlah, ilah dediği, yok dediği vasıflar bütün zanlardaki, hayallerdeki ilahın olmadığının bilinci ve şuhuduyla, İlle Allah dediğinde de bütün varlıklarda, bütün sıfatlarda zatının ilan edilişinin şuhud ve müşahedesini gören bir kişi Muhammed Resulullah dediği zaman artık Muhammed'i de on dört asır evveldeki olan bir Arap Yarımadasında, Arap Yarımadası'nda yaşayan bir Muhammed şeklinde değil de günümüzdeki diriliğiyle bütün varlıkların rahmaniyet sıfatı olarak Cenab-ı Allah'ın Muhammed olmadığı zaman hiçbir varlıktan kendisinin ishar edilemeyeceği için Muhammed'i yarattığını, Muhammed aynasında bu alemin açığa çıktığının idrakı var ve kendisinde de seyrediyor, alemde de seyrediyor ve müşahede ediyorsa bunun da seviyesinde bunun da kabullenişi, bunun da yüceliği ortaya çıkar. Bir evvelkinden bu belki de bin defa üstündür ama o da kabul edilmiştir, o da kabul edilmiştir, da aşağıdaki de kabul edilmiştir. Onun için biz daima söylüyoruz. Bir kardeşimiz namaz kılmasını bilmiyor mu? Allah desin yatsın kalsın. Eyvallah, tamamdır. Sure bilmiyor. İnna atini okumasını bilmiyor. Kulfallah'ı bilmiyor. Elham'ı bilmiyor. Bilmesin. Evvela Allah desin yatsın kalsın. O kişinin inancı olmasa zaten Allah diyemez. O kişinin inancı olmasa taklit olarak bir su ile azalarını yıkayıp da Cenab-ı Allah'a doğru yüzünü çeviremez. İnancı var da öyle yapıyor. Allah mübarek etsin ona diyeceksiniz. Ama bu ebediyen ta inandığı günden öleceği güne kadar böyle mi devam edecek? Hayır. İki günü birbirine denk olan Müslüman aldanmıştır. O zaman ne yapacak? Bugün İnna atini öğrenecek. İnna atini ile kılacak bütün. Her rekatta İnna atini okusun. Yarın Kulfallah öğrenir. Bir hafta sonra öğrenir. on beş gün sonra öğrenir. on beş günde bir okuyabiliyor, ezberleyebiliyorsa on beş günde bir okusun. Gaye namazda bir namaz suresini okuyacak kadar olduktan sonra ilmini, idrakını peyderpey geliştirerek Cenab-ı Hakk'a vakıf olursa kendisindeki olan bu inancın kendisini ne kadar mutlu ettiğini görecektir. Çünkü inanç insanı mutlu eder. İnanç dar zamanlarda, streslerde, üzüntülerde, kederlerde bir kişiye sığınma ihtiyacını hissettiğiniz zaman bütün alemin yaratıcısı olan Allah'a sığınmayı kendisinde hissettirir. Ona sığınmasıyla beraber zikir yapmıyorsa dertli olan kardeşlerimiz zikire geçsinler. Bak görecekler derdinin izale olduğunu. Hasta olan kardeşlerimiz rahatsızlıklarında hemen aklına ilk defa gelen zikir olsun ve zikir yapsınlar. Bak görecekler ki kendi rahatsızlıklarının kaybolduğunu. Çünkü kainatın doktoru, kainatın tedavi edicisi Cenab-ı Hak'tır. İşte biz üç ihlas bir Fatiha'yı okumamızdaki hikmet-i ilahiye namütenahi sayılamayacak kadar farklılık arz eder. O bakımdan üç ihlas bir Fatiha'yı lafzıyla okuyorsak lafzı olarak faydasını göreceğimizi, yok idrakiyle okuyorsak mutlaka bunun sırrına, bunun esrarına, bunun ilm-i ledünne vakıf olmak istiyorsak mutlaka feselü ehle zikrin küntüm la ta'lemun diye vasıflandırılan ayet-i kerimenin bilmiyorsak bilene gideceğiz. Ondan bu tahsili yapacağız. Çünkü bir çırak Ustaya gitmeden ustalık elde edemez. Bir talebe okula gitmeden, okulu tahsil etmeden, öğretmenden tahsil yapmadan diploma alamaz. Bu mümkün değil.